Şimdi arkadaşlar, Rafadan Tayfa'yı artık çağıralım, değil mi? Güzel. O zaman şöyle yapacağız. Tekrar 3'e kadar sayacağım. Alkış, çığlık, ıslık. Rafadan Tayfa'yı sahneye çağıracağız. Anlaştık mı? O zaman 1, 2 ve 3 buyurun. İşte bu. Bakalım Rafadan Tayfa. Evet, bu taraftan geliyormuş. Bakalım kimler gelmiş. Hayri'yi görüyorum. Hayri bugün bizimle beraber. Hayri için bir kocaman alkış. Akın burada bizimle beraber. Sevim ve Kamil de burada. Rafadan Tayfa, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizim için sürprizleriniz varmış, doğru mu duydum? Harika. Şimdi arkadaşlarımız için hangisiyle başlayalım Hayri? Tamam, anlaştığımız gibi. Arkadaşlar, şimdi şöyle yapacağız. Hani ben biraz önce demiştim ya, yeni bir sinema filmimiz çıktı bizim diye. Kapadokya isminde. Biz bu sinema filmi için harika bir şarkı ve koreografi hazırladık sizler için. Şimdi o gelecek ama öncesinde ne yapıyoruz? Rafadan Tayfa için bir kocaman alkış gönderelim mi? Gelsin bakalım şarkımız, hep birlikte dinleyelim.
Tayfa düşmüş yollara, başlıyormuş macera. Herkes peşine düşmüş, gizem neymiş acaba? Kapadokya yollarında, keyfimiz tam tıkırında. Ajan çıkmış karşımıza, türlü türlü oyunlarla. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız. Anka kuşu misali küllerimizden doğarız. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız. Anka kuşu misali küllerimizden doğarız. Tayfa binmiş atlara, güvercinler havada. Kötüleri sormayın, Dolanmışlar halıya, gökyüzünde balonlarla, jetpacklerle, motorlarla. Tayfa geçti bu yolları, güçlü güçlü adımlarla. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız. Anka kuşu misali küllerimizden doğarız. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız. Anka kuşu misali küllerimizden doğarız. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız. Anka kuşu misali küllerimizden doğarız. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız. Anka kuşu misali küllerimizden doğarız.
Evet, bir kocaman alkış alabilir miyiz Rafadan Tayfa için? Beğendiniz mi arkadaşlar şarkıyı? Harika olmuş, değil mi?